Telafer ilçesinde bir Mayıs İşçi Bayramı coşkulu bir törenle kutlandı. Telafer Belediye Müdürlüğü'nün öncülüğünde düzenlenen etkinliğe Musul İl Meclisi'nde görev yapan Türkmen üyeler, devlet dairelerinin yetkilileri ve Irak Türkmen Cephesi Telafer Bürosu yetkilileri katıldı. Tören, emekçilerin topluma kattığı değerin vurgulandığı konuşmalarla başladı. Yetkililer, işçilerin sadece üretimin değil, aynı zamanda birliğin, dayanışmanın ve kalkınmanın temel direği olduğuna dikkat çekti.
Bugün özlerine, özlerinin bayramı da lazım özlerinin kadiriyaq. Özlerine diyor kul am ve entum bi elf hayr. Özlerine diyor biz bilə yok, biz hukukuyuzda hebla yok, hebla hukukuyuz talab elərik. İnşallah mutalabata mutalabata yetişir hukukunuza. İnşallah sizler de hukukunuzda təbbitlər diyor milaki daimdə.
İstərik memlekette olan insanlardan, bunlarla taavun eləsinlər, bunlarla yardımcı olsunlar. Bunlar olmasa belə bir günde, iki günde memleket xumsu temizsiz kalır.
Kutlamalar sadece konuşmalarla sınırlı kalmadı. İşçiler ve katılımcılar müzik eşliğinde halaylar çekerek bayramın coşkusunu doyasıya yaşadı.
Amillerin bayramıdır. Kamil alemde. Özlerine bir basit yani huzurumuz bir basit şeydir özlerine. Özlerinden olmazsa bilirse bu ben deyim amil nazafa. Deyirəm mühendis nazafa. Allah özlerini hafız eləsin. İstər aləmdən bilələrincə yardımçı olsun. Buradan özlərinə kərrarıq, bayramları mübarək olsun. Allah özlərini hafız eləsin.
Etkinlikte Irak Türkmen Cephesi Telafer Kolu sorumlusu bu anlamlı organizasyon için belediye müdürüne bir buket gül takdim ederek teşekkür etti.
Trafarın temizlikçileri, trafarın güzelliği, trafarın parlağı e, mühendisleridirler. İnşallah bütün işçiler diyoruz hayırlı günler, hayırlı yıllar. İnşallah günden güne daha parlak olur. Biz de Irak Türkmen Cephesi olarak katıldık bu törene. Umarız Allah'tan bütün işçilerimiz sağ selamattan, afiyetten parlak günlere ulaşırıq.